Merhaba arkadaşlar, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haytalya yapacağız. Malzemelerimiz yaban mersini yıkanmış, ayıklanmış. Bir kase süslemek için yeter arkadaşlar. Biraz da çam fıstığı, bir su bardağından bir parmak az buğday nişastası, yarım su bardağı şeker, 4 su bardağı da süt. Arkadaşlar yapımına geçiyoruz. Önce sütümüzü tencereye alıyoruz. Muhallebi olacak bu arkadaşlar. Şekerimizi ilave ediyoruz. Buğday nişastamızı da ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamı koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz, topaklanmaması için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam koyulaşmaya başladı. 1-2 dakikada kısık ateşte pişmesini beklerseniz daha güzel bir kıvam elde edeceğiz. Islatmış olduğumuz tepsiye döküyoruz ve dolaba alacağız biraz sonra. Bu kadar. Arkadaşlar ısıtılmış tepsimize aldık. Şimdi dolaba koyacağız. Soğuması gerekiyor. Arkadaşlar haytalyanın şerbeti için birebir ölçü gerekiyor. 1 su bardağı su, 1 su bardağı şeker, yarım çay bardağı da gül suyu. Şerbetin yapımına geçtik arkadaşlar. 1 su bardağı suyumuzu aldık. Aynı ölçüde şekerimizi ekliyoruz. Bir de gül suyunu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz arkadaşlar. Şekerin erimesi için. Aynı şekilde bu şerbetin de buzdolabında beklemesi gerekiyor. Soğuk bir şerbet olacak. Yani soğuk servis edilecek. Hem tatlı hem de şerbet. İkisinin de soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Şerbetimiz hazır, kaynadı. Arkadaşlar haytalyamızın muhallebisi hazır. 1-2 saat kadar buzdolabında soğuttuk. Şimdi keseceğim. Küçük küçük dilimlere ayıracağım. Özelliği o zaten, küçük olması. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.
Arkadaşlar küçük dilimlere ayırdım. Alıp kaselerimize yerleştiriyoruz. Yalnız kaselerimizin biraz daha geniş olması lazım. Kaşıkla sunulacak bir şerbetli tatlı olduğu için daha rahat servis edilebilmesi için.